Günaydın. Günaydın. Ne haber? Ne yapıyorsunuz dostlarım? Kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Şimdi sürücü kursuna gidiyoruz tekrar. Çünkü sınavımızı geçtik. Aha Bedriye gelmiş. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Direksiyon dersine yazılacağız. Hadi bakalım. Yine aynı yerde Bedriye ile. Günaydın Bedriye.
Günaydın.
Ne haber?
İyi senden. Ne yapıyorsun?
Ay, sese bak benim iyice gitmeye başladı. Sesim benim. Ha, su da dökülüyor. Biz geçtik.
Artık programımızı yap.
Gel.
İnşallah geçmişsindir çünkü sana mesaj geldi.
Abi bana SMS gelmiyor. Buna geçtiniz diye SMS geldi. Gelin kaydınızı yaptırın diye. Bana gelmedi. Yukarıda bana geçmedi demezler değil mi lan? Bak benim canımı sıkma Bedriye.
Ya dünkü paniği çok iyiydi ya.
<laughs> Dün çok panik oldum. Buna geçtiniz gelin kayıt alın diye SMS geldi. Ben tutturdum Osman Bey niye bana SMS atmadı diye. Wow. Peki kaçta geçiyorduk? 70'le. Ben 78 aldım.
Ya belki seni geçirmediler bir sebepten. Kopya mı çektin ha?
Ya da şey dediler, çok önemli sorulara yanlış cevap vermiş demişler. <laughs> Böyle saçma bir şey olabilir mi?
Yok, sınavın geçersiz sayılabilir bir şekilde.
Aa saçmalama Bedriye.
Kameraya bakmışlardır.
Bedriye saçma, beni korkutmaya çalışıyorsun şu anda.
Yo, gerçekten öyle.
Oğlum ne yaptım ben? Kopya çekmedim, bir şey yapmadım.
Ben bilmem artık.
Kabir gibi şeyin içindeydik zaten. Bir sorun arkadaşlar.
Ben bilmem.
Birazdan konuşuruz, öğreneceğiz. Evet dostlar, biz kurstan çıktık. Kaydımızı kuydumuzu yaptırdık. Ama yani programımızı yaptırdık.
Hayır değil, program.
Bu arada çok saçma. Saat aralıkları o kadar saçma ki yine hafta içi. Bayağı çalışan için çok mantıksız. Hafta sonunda sınav alanlara denk gelirsen senin dersin bölünüyormuş falan filan. Birazcık saçma geldi bize. Neyse bir şekilde halledeceğiz onu da. Şimdi Kanyon'a geldik çünkü bu hafta ajans haftamız. Hadi bakalım. Sipariş verelim. Benim sesime ne oldu sesime? Sesimi bulan var mı? Alo? Sesimi kim çaldı?
Oldu.
Şu Le Pain Quotidien var ya. Ben Bağdat Caddesi'nde bir ajansta çalışırken orada da vardı. Nereye gidiyoruz biz burada böyle gidiyor?
Senden gideceğiz.
Yemek kat üstte mi?
Evet.
Böyle latte söylemiştik orada ama daha da küçüğüm yani. Hiç böyle bir yerde sipariş vermemişim. Abi kasede getirdiler latteyi. Ben şok. Kaşıkla mı içeyim, bunu tutayım, kafaya mı dikeyim? Gerçekten şaşırdım ya.
Nasılmış?
Bayağı bildim öyle Japonlar böyle kaseden çay içer ya. Onun gibi latte içiyorsun. Müthiş mantıksız ya. Üzgünüm. <laughs> Sonra biz Belçika'ya gittik bir kere. Yine Le Pen bulduk, tamam, Le Pain Quotidien bulduk şeyde ama Brüj'de. O kadar soğuk ki hava, hiçbir şey yok. Bir tek burası açık. Girdik, orada da latteyi bunu da getirdiler.
Demek olayları bu.
Aynen, dedim ki bunların olayları kaseden hüpletmek demek ki. İşte bizim ajans haftamız olunca da böyle hayatımız kanyonla ajans arasında geçiyor. Tam bir beyaz yaka oluyoruz. Ne kadar olmak istemesek de ve beyaz yaka gibi görünmesek de plaza kadını oluyoruz.
Plazalar, plazalar, plazalar.
Ben bu arada şeyi hiç sevmiyorum. Şimdi büyük bir ajansa alışınca reklam ajansına Küçük böyle villa tarzındaki reklam ajansında çalışamıyorsunuz. Sizi rahatsız hissettiriyor zaten. Ajansın büyüsü burada. Ne kadar iyi bir yerde ve <laughs> yüksek bir katta olursanız kendinizi daha güvende hissediyorsunuz. Çalışma alanınız küçüldükçe kendinizi güvensiz hissediyorsunuz. Saçma sapan bir şey bu.
Peki <laughs> Beyaz Burun'a gitmeyelim mi?
<laughs> Ne diyecek? Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Veldan da olur, değişiklik olsun. Big Chefs'in çok... Neyse şu an Big Chefs için çekiştirmeyeceğim. <laughs> Hem çok pahalı hem de biraz dandik mi geliyor artık, neyse. Bu arada biliyorum dün aralık atamadım çünkü ajans haftası başlayınca bir tık düzenim şaştı. Ama Mavi'nin karanlık oldu bir saniye. Buraya mı oturalım? Nereye oturalım? Burası iyi mi?
Şuraya mı?
Mavi'nin doğum günü hediyesini hazırlıyoruz. Bugün sizinle çizim de yapacağız. Akşam gidip gizli gizli Mavi uyuyunca evini kuracağız. Bu da size anne arkadaşlar bir hediye önerisi olabilir.
Şöyle yumurtam da almış.
Tam bir Amerikan kahvaltısı. Oğlum bunlar nasıl saç? Nasıl saç? Aa, itfaiye.
Aha.
Süslü teyze saçı bu. <laughs> Çok güzel. Neden süslü teyze saçı var bunun? Böyle şey oluyor ya videoda. Korku videosu oluyor yani.
Aynen.
Şimdi şuradan bir şey gelecek diyor. Sonra bir tane örümcek atlıyor. <laughs> Bunlar bir değişmiş. Konsept gelmiş bunlara. Halloween konsepti gibi örümcekler, buzlar falan var. Ama bunları... <laughs> Gördün mü? Elim girmedi buna. Elinizi buraya sokamazsınız, oynayamazsınız. İzlemek için bunlar. Bak buradan izliyorum. Bir de buradan izliyorum. Zoom yapmıyor değil mi bunlar?
Yok abi ne zaman ya.
Bedriye bize bir asansör ısmarla be. Çağır asansörü. Şimdi ajansa geldik. Ah, eski herkes.
Her akşam aynı söylüyor ya.
Plaza Girl. <laughs> Plaza kızları. Benim ses gidiyor yalnız. Arkadaşlar markalarınız emin ellerde. Yetkili kişilerde. Reklamı bize bırakın. <laughs> Reklam bize. Sinirim bozuldu.
Kısa bir reklam arası. Ya her şeyi ben açacağım sana ya.
Bedriye bize kapıda ısmarla, kapı ısmarla bize hadi.
Bak beni sinirlendirme ha.
Benim de Metin Şentürk gibi gözlükle dolaşmam. Evet, bu da bizim evdekinden daha iyi olan yılbaşı ağacı.
Evet arkadaşlar şimdi Merve Türk kahvesi yapacak. Onu söylemeye çalışıyordu size.
Ne? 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 Ne?
Hala net.
<laughs> Diyecek bir şey bulamadım çünkü. Evet.
Aa dur.
Merhaba. İş arkadaşlarım merhaba.
Ya, size yazıklar olsun. Bu yeter.
Merve'nin şu an peki 3 kere gidip bir su doldurmaya çalışması.
Sus. İnsanım çünkü ben.
Benim kayınvalidemin evinde var, o direktmen çıkıyor böyle.
O yerinden
Kayınvalidem, sen evlendin mi?
İnşallah seneye. Nişanlıyım.
Ha. Ay biliyorum onu canım ama nikah düğün.
Seneye yaza doğru.
Müstakbel kayınvalidem diyeceksin.
Mayıs'taydı.
Daha evlenmediniz.
Evet, daha değil. Kayınvalide adayım.
O nişan atan çok var canım falan diye böyle çocuğun
Çok
Gelin ata
morali.
masraf yaptı.
binmiş. Gelin ata binmiş masraflar demiş. Çok masraflı demiş her şey ya.
Dur.
Kahve içelim. Bedriye bana kahve yaptırdı sonra. Sağ ol Bedriye. Arkadaşlığın için, desteğin için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Bugün sen, yarın sen.
Teşekkürler. Yerine ben.
Evet.
Neyse hadi yaparız. Ben video çekiyorum ama kendimi çekiyorum. Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok olmaz.
Ha tamam, teşekkür ederim.
Kart gösterin.
Tamamdır. Hello, şimdi Kanyon'daki Turtle Kids'e geldim. Ben buraya hep geliyorum ama şimdi Mavi'nin doğum günü için böyle bir, biliyorsunuz bir ev yapma şeyimiz var, hikayemiz var. IKEA evini aldık. İçini dekore ediyoruz. Kendimiz bir şeyler çiziyoruz, yerleştiriyoruz. Ama onun haricinde böyle küçük küçük tatlı hediyelerde kombinlemek istiyorum yanına. Mesela Pinokyo'yu çok seviyor ve güzel bir Pinokyo kitabı arıyordum. Aradım, buldum. <laughs> Sanırım bu bizimle geliyor. Bunu da güzelce paketleyeceğim. Zaten 2 gün sonra doğum günü. Hepsini böyle bir kombin yapmak istiyorum. İnşallah kendimi tutabilirim. Erkenden vermem. Az önce oyuncakçıda kurabiye adam buldum. Hem yılbaşı ağacına asılacak süslerden buldum. Hem de gerçekten tatlı bir yastık oyuncağını buldum. Onları da doğum günü hediyesi olarak alacağım. Şimdi ilk önce kitabımızı alalım. Sonra bakacağız bakalım başka neler var. Bu arada burası harika bir yer. Bakın kitaplar gerçekten bulabileceğiniz en kaliteli ve içeriği en iyi kitaplar. Bu arada bir tane şey yapmak istiyorum. Çocuk kitapları hakkında bir değerlendirme. Hem çizer gözüyle hem anne gözüyle hem de okuyucu gözüyle. Bir sen poşetimi alayım. Çok güzel yılbaşı kitapları da var. Çok güzel şeyler var. <gasps> Çok güzel ya. Bu arada yılbaşı kitapları müthiş. Çok güzel. Yani aslında hayalimde şu var. Her sene çok kaliteli bir yılbaşı kitabı almak her yılbaşında. Ve bunlardan Mavi'ye bir koleksiyon yapmak. Ama gerçekten böyle paraya kıyıp Sürekli saklayabileceğiniz, ileride de bakabileceğiniz ve sadece böyle hani çocuğun okuyabileceği değil de biraz daha böyle içeriği kaliteli ve güzel kitaplar almak istiyorum ama bu sene de başlayabilirim. Bu sene bir tık erken olabilir ama hatıra olsun diye de alabilirim. Sadece yırtmasından korkuyorum. Seneye alırsak o da daha çok keyif alacak. Mesela şunlar çok güzel kitaplar ve puzzle'ları da var bunların. Belki puzzle'lardan da alabiliriz ileride. Müzikli puzzle'ları var. Onları da göstereceğim. İkinci hediyemizi de alıyoruz. <laughs> Ben burada açıkladım kendimi dedim. Deli gibi biraz kameraya konuşabilirim, kusura bakmayın dedim. Çekmeden önce de izin aldım. Yanlış anlaşılmasın. Hiçbir kitabın içinde çekmedim. Dış kısmını çektim, kapaklarını çektim. Çok merak ediyorsanız alırsınız. <laughs> Evet dostlar, alışverişimizi bitirdik. Bu hafta ajans haftamız. İnsanlar beni çok ünlü bir YouTuber zannediyor büyük ihtimalle. <laughs> Ama olacağımı bilmiyorlar, neyse. Şimdi Bedriye'nin yanına gidiyorum. Kahve içmeye oturdu. Öğle arasındayız. Öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Ben yarısını yedim bile para harcayarak, hediye alarak. Bu hafta ajans haftamız maalesef. Tam Mavi'nin doğum gününe gelmesi çok iyi olmadı. Ama halledeceğiz.